Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda ana baba hakları nelerdir? Bu konu üzerinde bir derece durmaya çalışacağız. Anne ve babamız bizlerin dünyaya gelmesine vesile olan kimselerdir. Ve anne ve babalar evlatları için her türlü fedakarlığı ömür boyu yaparlar. Özellikle o bebeklik, çocukluk döneminde bu fedakarlık çok daha net bir şekilde görülür. Özellikle anne bu noktada çok daha zahmet çeker, meşakkat çeker. İşte 9 ay onu karnında taşıması, 2 yıl onun emzirmesiyle meşgul olması ve daha sonra büyümesi için, maddi manevi terbiyesi için her türlü fedakarlığı göze alması, bütün bunlar anne hakkını biraz daha ön plana çıkarıyor. Sahabeden bir tanesi Peygamber Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah, en fazla kime iyilik yapayım? Benim iyiliğime en layık olan başta kimdir? Peygamber Efendimiz annendir diyor. Annene iyilik yap. Ardından kime yapayım diyor. Yine annene diyor. Üçüncüyü sorduğunda yine annene diyor. Dördüncü de babayı söylüyor. Demek ki annenin de babanın da evlat üzerinde hakları var ama annenin hakkı babaya nispetle daha da fazla. Belki de bu noktadan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam El cenne tahte akdamil ummehat buyuruyor. Yani cennet anaların ayakları altındadır. İşte anne baba madem ki böyle fedakarlık yapıyor, yemiyor yediriyor, içmiyor içiriyor, giymiyor giydiriyor, uyumuyor, evladının rahatı için gecesini gündüzüne katıyor. Elbette bundan dolayı bir takım haklara sahipler. Sahabeden bir tanesi Peygamber Efendimiz'e geliyor ve diyor ki ya Resulallah, babam benim malımda hakkı olduğunu söylüyor. Babamın gerçekten benim malımda bir hakkı var mı? Peygamber Efendimiz orada şu cevap veriyor. Ente ve malüke li ebike. Sen de malın da babana aitsiniz. Burada evladın malı üzerinde bile babanın ne kadar bir hak sahibi olduğu net bir şekilde görülebilmekte. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi 23. ayette Allahu Teala anne baba hakkıyla alakalı çok çarpıcı istekleri bizden istiyor ve buyuruyor ki ve gada rabbuke alla ta'budu illa iyyah. Yani Rabbin, seni terbiye eden Allah şuna hükmetti ki ondan başkasına ibadet etmeyiniz. Ve bil valideyni ihsana, ve anne babaya da iyilik yapınız.
Rabbin şuna hükmetti. Allah'tan başkasına ibadet etmeyin, anne babaya da iyilik edin. Dikkat edilirse burada Allah'a ibadetin hemen peşinde anne babanın hakkı nazara veriliyor. Demek ki anne baba hakkı Allah'ın hakkından hemen sonra geliyor. Hukukullah denilen Allah'ın bizim üzerimizde hakkı var. Bizim yaratıcımızdır. Bizi besleyip büyütendir. Ve her türlü ihtiyacımızı yoktan var edendir. Allah'ın hakkı başka haklarla zaten kabili kıyas değil. Ve Allah'ın bizler üzerindeki hakkı bizlerin onu tanımamız ve ona ibadet etmemiz. Bunun hemen peşinde anne babanın hakkı zikrediliyor. Anne babaya da iyilik yapın. İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma. Anne babanın biri veya her ikisi yaşlı hallerinde senin yanında bulunurlarsa fela tegul lehuma üf, onlara üf bile demem. Hani Türkçe'de öf diyoruz ya. Öf nedir bu sizden çektiğim gibi bazıları kullanır bu tabiri. İşte evladın anne babaya öf deme hakkı bile yok. Anne babayı incitecek hal ve hareketlerde bulunamazlar. وَلَا تَنْهَرْهُمَا, onları azarlama. Yani onları incitecek söz söyleme. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, ve onlara çok güzel bir şekilde konuş. Onlara güzel sözler söyle. وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, onlara şefkat kanatlarını ger. Yani nasıl ki anne baba küçüklüklerinde evlatlarına şefkat kanatlarını gerdi ama yaşlılık döneminde artık durum değişiyor. Bu defa sıra evlada geliyor. Kendisini besleyip büyüten, şefkatle terbiye eden anne baba, onlar şefkate muhtaç duruma geliyor. Onlar ilgiye, ihtimama, hatta bakıma muhtaç duruma geliyor. Böyle bir durumda evlada düşen anne babasına şefkat kanatlarını germek. Ve kur rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira, ve onlar için şöyle dua et. Allah'ım küçükken onlar beni terbiye ettikleri gibi şu yaşlı hallerinde sen onlara merhamet et. Değerli izleyenlerim, bu ayet-i kerimede Allahu Teala 5 mertebe, 5 ayrı durumla evladın anne babaya şefkat etmesini, hürmet etmesini emrediyor. Demek ki evlat bu noktada sorumludur. Anne babasına öf bile demeyecek, onlara güzel söz söyleyecek, onları azarlayacak bir tavır içinde olmayacak. Şefkat kanatlarını onlara gerecek ve onlar için dua edecek.
Ama şunu da esefle müşahede etmekteyiz, üzüntüyle görmekteyiz ki pek çok evlat anne babasına gereken ihtimamı göstermiyor. Halbuki ömürlerinin o son döneminde anne baba çocuklarının evinin bereket direğidir ve bir takım belalardan paratonerdir. O belalardan kurtulmaları için o anne babanın yapmış olduğu dualar gerçekten çok etkilidir ve arada perde yoktur tabiri caizse. Anne baba evladı için hayırlı dualar yaptığında Allahu Teala anne babanın duasını kabul eder. Beddua yaparlarsa beddualarını da kabul eder. Bu durumda evladın anne babanın hukukunu ihmal etmemesi lazım. İşte yaşlı vaziyette biri veya her ikisi çocuğuyla beraberlerse çocuk bunu ganimet telakki etmeli, fırsat telakki etmeli. Cenab-ı Hak bana onlara iyilik yapma fırsatı verdi. Onlara şükran borcumu bir nebze ödeme imkanı verdi. Bunu en güzel bir şekilde değerlendirmeliyim diyecek ve onlarla samimi bir şekilde ilgilenecek ve evlatlık vazifesini, evlat olma görevini yerine getirmeye çalışacak. Burada yakın akrabalar da buna dahildir. İnsanın yakın akrabalarının da o insan üzerinde emekleri vardır. O insan üzerinde hakları vardır. İşte bu noktada deniliyor ki mesela teyze ve dayı anne hükmünde, hala ve amca bunlar da baba hükmünde. Onların da insanlar üzerinde bu şekilde hakları bulunmakta. Ve bir insan bu şekilde Kur'an'da bildirilen ilahi hükümlere göre tavır aldığında, onlara göre hal ve harekatını tanzim ettiğinde gerçekten de o insan insan olmanın görevini yerine getirmiş oluyor. Ama yoksa Allah korusun onlara isyan edecek olursa, onlara ters tavırlar alacak olursa dünyada da perişan olur, diğer alemde de perişan olur. Burada belki şuna da kısaca temas etmemizde fayda olabilir. Anne babanın her isteği bağlayıcı mıdır? Anne babanın her isteğini yerine getirmek gerekir mi? Bu konuda ölçü şudur. Eğer meşru isteklerse meşru istekler yerine getirilir. İmkan ölçüsünde yerine getirilir. Ama diyelim anne baba gelinlerinden pek memnun değil. Oğullarına deseler ki oğlum hanımını boşa. Oğulları gerçekten mutlu bir aile hayatı yaşıyorsa, hanımını gerçekten takdir ediyor, uyumlu bir şekilde yaşıyorlarsa anne babanın buna müdahale hakları yoktur.
Ve başka problemler varsa onlar bir şekilde halledilir. Ama bu tarzda anne babanın kendi çocuklarının aile hayatına karışacak kadar müdahale hakları da söz konusu değildir. Hele bir de bir takım günahları böyle isteyecek olurlarsa. Olur ya, hani diyelim anne babanın içki içmek gibi adeti var. Oğulları ise dindar veya kızları dindar. Anne baba çocuklarına deseler ki gelin beraber içelim. Bu durumda evladın onlara itaati uygun değildir. Ve bunun ölçüsü şöyledir. La ta'ate li mahluk inde masiyetil halik. Yani Halik'a isyan olan yerde mahluka itaat edilmez. Anne baba bu tarzda meşru olmayan bir istekleri olduğunda o istek yerine getirilmez. Ama Kur'an-ı Kerim'de Lokman suresinde anlatılıyor. Ve sahibhuma fid dünya marufe. Anne baban kötü bir şey isterlerse onlara itaat etme ama dünyada onlara yine güzel bir şekilde arkadaşlık yap. Demek ki onların gönülleri kırılmadan nazik bir şekilde bu gibi istekleri reddedilmeli. Anne babalık hukuku yine gözetilmeli. Cenab-ı Hak hepimizi görevini en iyi şekilde yapan bahtiyar kullarından eylesin. Bir başka programda görüşmek ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.